Merhaba değerli satıcılar. Bugün sizlere Wish'in yıl dönümü olayı promosyonunu anlatacağım. Muhakkak e, katılmanızı öneriyorum. Burada panelimizdeki sol kısımdan promosyonlar sayfası, daha sonra satıcı promosyonlarına tıklıyoruz. Burada açılan sayfadan promosyon oluştur diyoruz. Burada üç farklı katılabileceğiniz indirim, flash indirim ve olay var. Buradan olayı tıklayarak devam ediyorsunuz. Daha sonra burada etkinlik seç kısmında Wish Pazar Keyfi sezonluk etkinlikler, katılabileceğiniz bütün etkinlikleri minimum indirim oranı ile birlikte görüyorsunuz. Burada verilen indirim oranları minimum oranlar. Bunların üzerinde indirim yaptığınızda yaptığınız ürünün, indirim yaptığınız ürün çok daha fazla öne çıkacaktır. Bu önemli bir nokta. Şimdi burada sezonluk etkinlikler kısmından Wish Anniversary buluyoruz. Buradaki Wish Anniversary kısmından yüzde on beş, minimum yüzde on beş indirimle olaya katılabileceksiniz. Buradaki gördüğünüz e, ülkeler sizin ürününüzün görüneceği ülkeler. Son gün on iki Haziran buna katılabilmek için ve e, ürünlerinizi ekledikten sonraki yayın tarihi yirmi üç Haziran ile sekiz Temmuz arasında olacak. E, az önce dediğim gibi burada en önemli nokta sizin e, yüzde on beşten daha fazla, yani ne kadar çok indirim e, verebilirseniz, bu indirim oranını yüksek tutabilirseniz o kadar fazla öne çıkacak ürününüz ve e, çok iyi bir verim alacağınızı düşünüyorum bu olaydan. Bu şekilde diğer bir noktada kategori etiketleri. Burada gördüğünüz gibi belirli işte eğitim, ofis malzemeleri, giyim, e, bütün kategorileri neredeyse görüyorsunuz. Sizin bu promosyona, bu olaya etkileyece-, etkileyeceğiniz ürünün e, kesinlikle ama kesinlikle kategori etiketiyle etiketlenmiş olması gerekiyor. Eğer etiketlenmemiş ise henüz zamanınız varken e, ürünü düzenle diyerek ürünlerinize kategori etiketi ekleyin. Çünkü sistem bu ürünü aldığında e, bu kategori etiketine göre konumlandırıyor ve eğer bir kategori etiketi yoksa ürünün bu e, promosyona, bu olaya katılmanızın çok da bir manası kalmıyor. Bu şekilde e, bunu seçtikten sonra sonraki diyorum. Buradan eklemek istediğiniz ürünlerinizi seçiyorsunuz. Bakın burada kategori kısmında ürününüzün kategori etiketi olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Bu ilerlediğinizde bir sonraki sayfada görünüyor. Buradan ürünü seçtim. Daha sonra yine sonraki diyorum. Ee, ürünü seçtikten sonra bu açılan sayfada indirim oranınızı belirliyorsunuz. Ee, burada belirleyeceğiniz minimum indirim oranı yüzde on beş. Ama ben bu ürünüm için yüzde otuz, kırk hatta elli e, oranında bir indirim yapmak istiyorsam buraya yazıyorum. Burada da e, yaptığınız indirim sadece ürün fiyatı üzerinden uygulanır. E, total olarak total fiyat üzerinden değildir. Bu şekilde e, bu Wish yıl dönümü kampanyamıza mutlaka mutlaka katılın kesinlikle. Bu kesinlikle sizin satış hacminizi arttıracaktır. Yine aklınıza takılan herhangi bir konu olursa da bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdiden bol satışlar diliyorum. İyi günler.